Leyloş bu ne?
Mama.
Mama mı? Dur bir dakika.
Wow.
Dur şurada. <laughs> Wow. Wow. Aa, ne çıktı?
Wow.
Wow. Bu ne?
Ne?
Bu ne ya?
Mom.
Dur bir dakika açalım.
Wow.
Bu ne anneciğim?
Ne? Ne?
Toka mı? Toka çıkmış benim kızıma.
Aş.
Açalım. Bak toka çıkmış. Kelebekli toka.
Aş.
Açacağım açacağım gel.
Aş. Aş.
<laughs> Tamam açacağım gel. Aa, senin çikolatan da farklıymış. Barbie'li ya bak. Dur bir tane çay kaşığı getireyim ben sana. Ver onu da atalım. Atalım onları. Sana ne çıktı Rüzgar?
Dinozor gibi bir şey. Abicim bunlar değil. Hey.
Leyla'ya şey almışsın. Prenses şeyi.
İşte prenses şeyi aldım. Kız
Body.
Wow. Gel. Wow. <laughs> Yavaş. Mama. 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 Evet mama.
Benimkisi rafa koymalık böyle bir şey.
Verdim.
Vermem diyor.
Tamam sana vereceğim zaten. Ama bak döktün. Ya öyle alınmaz anneciğim. Çok sert. Bekle ben sana vereyim. Dur şunları atalım. Dur bir dakika ben vereyim. Anne. Anne. Ay mama. Bak abine de ben yedireceğim. Abine de ben yedireceğim. Alır mısın? Ama dökülüyor. Tamam. Al onu, al onu, al onu.
Leyla, babacığım, anne sözü dinler misin lütfen?
Al, al. Alır mısın? Sert anneciğim çikolatası. Niye anlamak istemiyorsun ya? Al.
Tokası da çok güzel değil mi annesi?
Çok yakıştı.
Aa, sürpriz yumurtadan kızıma nasıl denk geldi ama değil mi?
Kocaman aç. Evet.
Toka.
Evet.
Oğlum sana ne çıktı?
Barbie'li almış abisi.
Bana dinozor çıktı.
Dinozor mu?
O nasıl bir şey?
Oo. Bakayım.
Rüzgar'cığım dökmesin olur mu?
Bakayım. Yaptın mı dinozoru?
Ejderha.
Nereye takılacak bu?
Anahtarlık gibi bir şey bu sanki değil mi?
Hı, anahtarlık.
Hmm.
Al onları Rüzgar. Gel, gel yedireyim oğlum. Kızım. Al. Bak abine de bu çıkmış. O boş artık.
Onun gözü
O boş. Tamam baktık işte. Boş anneciğim o artık.
Aç ağzını. Boş tabii ki.
Boş tabii.
E boş, abin de onu açtı ya. Bak bu da o da yiyor, abin de yiyor işte. Aç ağzını. Nereye? Leyla, ay hayır.
Hayır.
Çorba kaşığıyla ne yapacaksın? Onun da olur mu hiç?
<laughs>
Abin bitirmiş bitirmiş.
Bu yumurtayı aç diyeceğim.
Çorba kaşığıyla.
Kızım al şunu be. Leyla. Abisi alır mısın çorba kaşığını?
Tamam, sürpriz yumurta olayı kapanmıştır.
Yeter ya Rüzgar Ali.